Cumhurbaşkanı adayı olacağı konuşulan ve geçtiğimiz günlerde Ankara'da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne on dakikalık mesafede ofis tuttuğu öne sürülen Ekrem İmamoğlu'na yakın isimlerin Olay T V'nin yönetimini devraldığı konuşuluyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildiği günden bu yana Cumhurbaşkanlığı seçimleri için adı ara ara telaffuz edilen Ekrem İmamoğlu'ndan üst üste dikkat çeken hamleler geldi. Haberler nokta com'un iddiasına göre İmamoğlu'nun geçtiğimiz hafta Ankara'da ofis tutmasının ardından şimdi de kendisine yakın isimlerin Olay T V'nin yönetimini devraldığı konuşuluyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bu hamlesinde kritik bir adım attı. Öyle ki kanalın patron kısmında bir değişiklik olmadı. Ancak yönetime İmamoğlu'na yakın isimler getirildi. Onlardan biri de Kanal D'de yöneticilik yapan ve hali hazırda İmamoğlu'nun ekibinde olan Süleyman Sarılar. Hatırlanacağı üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Ankara'da ofis tuttuğu geçtiğimiz hafta gündeme gelmişti. Hatta bu ofisin Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne on dakikalık mesafede olması da C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak ismi telaffuz edilen İmamoğlu'nun iki bin yirmi üç için ilk hamlesi olarak değerlendirilmişti.